Çikolatalı kurabiyelerim selamlar kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün O Ses Villa çekeceğiz. Şu an Discord'da birçok arkadaş var ve şarkı söylemeye hazırlanıyorlar. Hep beraber villaya atlayacağız. Herkes kendine ayırdığı şarkıyı söyleyecek. En güzel seslerimizden kim onu da seçeceğiz ve görmüş olacağız. Komikli, eğlenceli bir video olacak yine her zamanki gibi. Ve gitmeden önce, yani videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İzledikten sonra da karar verin. Bu seri sizce devam etmeli mi? Aşağı yorumlar kısmına da yazın. Ha bir de son olarak bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar her gün Nono Live'da yayındayım. Aşağı açıklama kısmına da bırakıyorum. Ekran şurasında da ID'imle beraber yazıyor olacak. Gelin hep beraber yayının tadını çıkartalım. Çünkü Nöh ailesi büyüyor ve büyümeye devam ediyor. O yüzden beni yalnız bırakmayın. Hepinizi bekliyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar biz şimdi başlıyoruz. İlk önce bize ses sanatçılarımızdan Mami gelecek. Mami.
Mami alkış.
Arkadan küfür
Arkada bir hayvan var.
Arkada biri havladı.
Mamicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Ahmet Kaya'dan Beni Bulan Ne söyleyeceğim.
Aga hadi söyle.
Aga yapma bak şarkı bana ağlatma bizi.
Söyle hadi başla.
Elin yine ellerimde, gözleri gözyaşlarını sildim anne. Camları düştü yerlere, elim elim kan içinde. Yanıma gel yanıma anne. İki yanımda iki polis, ellerim kelepçede. Beni bul, beni bul anne. Evet, kadar.
Çok duygusal, ben buna yanarım. <laughs> Yakıyorum şu an.
Ben ağlıyorum. Ağlıyorum şu an. Ağzına sağlık Mamicim. Çok güzel.
Evet, kaç puan veriyorsun?
10.
10. 8'de ben verdim. 18 puanla görüşürüz.
18 puanla defol.
2 puanımı nereden kırdınız? Emircan abicim.
Ne?
2 puanımı nereden kırdın?
Bıyıklardan kırdım.
Puanla bıyıklarından o ne pala pala.
18 puanla seni uğurluyoruz Mami.
Zaten sarısın git buraya.
Ah.
Evet arkadaşlar, ikinci yarışmacımızla karşınızdayız. Kimsin, neyin nesisin?
Abla benim adım Alperen. 13 yaşındayım. Jaco Işıklarım Ol söyleyeceğim. Işıklarım ol sen geceme bir doğ gel. Kılavuzum ol gel. Kralım rekor ol. Ateşimiz kor kor yanar otoyol. Gidiyoruz engel diye bir şey yok. Yok. Bu kadar abla.
Kanka.
Alkış.
Sen beni buradan çatıya fırlatıyorsun, oradan aşağı atlayacağım.
Sen çok uykun varmış gibisin. Ben sana 5 puan verdim. Ama ağzına sağlık.
Ben de sana 4 puan verdim. 9 puan. Alkış. Şimdi sıra. Şeytancık buraya gel.
<laughs>
Hasan.
Ben biraz daha sonra söyleyeceğim. Hazırlanıyorum bir saniye Emircan.
Ne yapıyorsun oğlum? Prova yapıyorum.
Keyfini mi? <laughs> Tamam, o provada.
Prova yapıyorum.
Tamam, sıradakini alıyoruz. Evet, karşınızda üçüncü yarışmacımız Çınar. Çınar.
Alkış.
Alkış. Hoş geldin.
Allah'ın benim.
Hoş geldin. Çınar'cığım bize hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Hoş buldum Nisa abla. Allah abla ben baklava fıstık söyleyeceğim. Uygundur.
Uygundur ablacığım. Sana uygunsa bize de uygundur. Hadi söyle bakalım.
Teşekkür ederim ablam. Ben de bileyim ağam ben çiğ köfteyi severim ben baklava fıstık baksana fıstık güzelleri öperim ben. Ben de bileyim ben çiğ köfteyi severim ben baklava fıstık baksana fıstık güzelleri öperim ben. Selamun aleyküm ha yine geldik merhaba dostlar çayınızı içerik. Akşamleyin belki de hamama da giderik. Çıkışta güzel kafaları çekerek. Hele yorum bölüm gene ne oldu bileyiniz mi? Uçaklara piyasaya çıktı göreyiniz mi? Ekmeği salçayı sürüp de yiyiniz mi? Hafta sonu rellere gideyiniz mi? Antep'te Karabela var deneyiniz mi?
Bitti bitti.
Bitmedi.
Hadi git artık sen.
Bitti. Al. Al. Çınar'cığım.
Git artık.
Ağzına sağlık.
Evet.
Kaç puan Emirhan, kaç verdin?
Kulaklarımdan kırmızı bir sıvı aktığı için 4 puan.
O ketçap ketçap o.
Ben de
Ketçap değil. Kan akıyor şu an.
Ketçap yok abi.
kanka bende de kırmızı bir sıvı akıyor.
Abi ketçap o.
Sende de varsa bir bildiğin vardır diyerek ben de 5 verdim.
Abla o da mayonez mayonez abla.
5 puan da ben verdim. Defol şuradan. 9
Kafada
O zaman 30 puan oluyor.
puan.
Evet 90 puan.
9 puan.
Ben birinci oldum. Ağlayın hepiniz. <laughs>
<laughs> Matematik öğretmeni buradan selamlar.
Sana matematik öğreteni
Şimdi sırada dördüncü yarışmacımız.
4.
Yağmur.
Ya.
Yağmur geliyor. Yağmurcuğum hoş geldin.
Aleykümselam, hoş buldum.
<laughs> Tipe bak. Balıkçı dayılar gibi gelmiş Yağmur. Bize hangi şarkı söyleyeceksin?
Ben size yerli şarkısını söyleyeceğim.
Ne?
Yerliye. Yerli var ya.
Oo. Ben direkt 10 puan verdiğim gibi şey. Söyle ama.
10, 10, 10, 10.
Söyle söyle.
Ama sonra vermezsen küserim.
Tamam, seni dinliyoruz bebiş.
Tamam.
Tamam.
Bakalım hakkını verecek misin şarkının?
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçetem ve ilacım. Melumle kalkın dansı ritmim ile giriyoruz. Türbülans yeniden ah. Rapim ile gir balans yine disco pisti toz duman yeniden ah. Negatifi atla at dönsün pozitif son. Katla katla yeniden ah. Beni beni bir kez ya da beni bin kez bile bile dinlesen de yeniden.
10.
Alkış.
10, ben direkt 10.
İlerliyoruz.
Direkt 10 verdim.
10.
Yerleme puanı 10'dur zaten.
18 verdim. 18.
Yağmurcuğum seni yerliyoruz. 10 puan senin.
Ben şerefsiz jüri olduğum için her türlü puan kırarım.
Teşekkürler.
Bende 10 puan yok hiç burada.
Kanka yerleme şarkısı yani boru değil, direkt 10 puan.
9 puan. 19 oldu. Alkış şu an birincimiz Yağmur.
19 puan. Şu an Yağmur birinciliği çekiyor.
Evet. Evet.
Evet.
Bir sonraki yarışmacımız Nisa Hasan. Kanka söyle.
Ne diyorsun oğlum sen? Beni boş, beni geç. City, City mi, City mi?
Haydi.
City, City. Girişe Hoş geldin.
Alkış.
Hoş buldum abla.
Hangi şarkı söyleyeceksin bize?
Abla Reymen Melek söyleyeceğim.
Rayman.
Güzel seç. Rayman, gözlüklerim Rayman, parçala beni hayvan.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu çocuk safani. Tüm gökyüzünden gözüm halkalar hep senin yüzünden. Yok ki ihtimali. Ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Beni de al yanına.
Alkış.
Çok güzeldi. Ben 9 verdim.
Alkış.
Ne?
9 verdim.
Tamamını 3 veriyorum arkadaşlar.
<laughs> Oğlum vicdansız mısın? Güzel söyledin.
36 puan. Görüşürüz.
Çok güzeldi. Eline sağlık. Evet, sıradaki yarışmacımız.
Kayra.
Kayro. Karşınızda.
Abo.
Kayra hoş geldin. Bize hangi şarkı söyleyeceksin?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Gel.
Koy verdim gittim beni söyleyeceğim.
Hadi söyle, ağlatacak yine bizi birileri.
Tamam.
Hadi söyle.
Koy verdin gittin beni. Oy koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın. Oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni. Oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Bu kadar.
Alkış. Çok güzeldi.
Dur orada. Görüşürüz.
Biliydim böyle olacağını.
Emir ya. Emir ya sen şerefsiz.
Arkadaşlar sandığa ben 6 puan veriyorum. Sen kaç veriyorsun? <laughs>
Kayracığım ben sana 10 verdim. Şu malın gazabına uğradığın için sırf 10 verdim sana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim biliyorum.
Sesin müthişti.
Sen buradan izlemeye devam et. Bak herkese bak burada VIP bir tavandan izleyeceksin.
Ay sıradaki gelsin.
Tamam.
Karşınızda Emre geliyor. Yeni yarışmacımız. Emre'cim hoş geldin.
Ben ciddi misin lan?
Hoş bulduk ablacığım, hoş bulduk.
Nasılsın? Keyifler nasıl?
Allah çok şükür ablacığım. Sizler nasılsınız?
İyiyiz abi, sürünüyoruz, ne yapalım ya. İş güç işte.
Vallahi gidiyoruz topu
<laughs> Bize hangi şarkı söyleyeceksin?
Şu kışlanın kapısına mahir oldum yapısına.
İlk defa duydum. Hadi dinleyelim bakalım.
Uygun mudur?
İlk defa dedim.
Şu kışlanın yapısına, mahir oldum kapısına. Telli kurban bağlayayım asker yarın kapısına. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı.
Tamam dur artık, dur artık, dur dur.
Efsane!
Yüzümde yaş akıyor, normal mi?
Allah'ım yarabbim ya.
Ablacığım. Ay, Emre sesin o kadar güzeldi ki bir veriyorum.
Ben de.
Nisa istemsizce kafamı sağa sola çevirdi. İlahi sandığında.
İmam selamı versinler, helvamı kavursunlar.
Ay manyaklar ya. <laughs> Godzilla ay boğa gibi bekliyor orada. Evet şimdi karşınızda Bihter kim lan? Engin geliyor. Engin'cim hoş geldin.
Engin kafana varla fırlatmadan direkt tokat atarak öldür.
Hoş bulduk.
Bize hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Arkamda vursa söyleyeceğim. Miramar'ın Egzozcular köyünden geldim. Otostop çekerek.
Hadi Engin'cim seni dinliyoruz.
Şimdi geldi gitti yılın büyük öfkesi. Ağzıma verdiğim bir elveda.
Cümlesi. Vur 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 vur. Arkamda vursana la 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 ha la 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 ha la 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 ha la la la. Hasan su çal bana.
Çalmadık. Aa, eğlenenler ağlıyor orada.
Engin çuvalların bol olsun.
Engin'cim ağzına sağlık. Müthiş bir performans sergiledin. Ama iki kulağımdan da kırmızı gibi geldiği için sana 2 puan <laughs> veriyorum. Ve Emirhan öldürme.
Öl lan artık.
Emirhan öldürme öldürme. Emirhan gel. Engin'cim ağzına sağlık, çok güzeldi. Böyle çok mutlu etti bizi.
O kadar güzeldi ki 3 puan veriyorum Engin.
Ben 2 verdim. Müthişti.
Puan yerine bir kit verseniz daha iyi olacak.
Karşınızda Godzilla geliyor.
Godzilla.
Geldim.
Godzilla sahne çıkar mı?
Evet Godzilla'cığım hoş geldin. Hangi şarkı söyleyeceksin?
Hoş bulduk. Ben Dinozan. Ben sizlere bugün Ben Bir İneğim şarkısını söyleyeceğim.
Neydi önce?
Söyle bakalım, dinliyoruz senin eşek sıpası.
Başlıyorum.
Başla.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim. Ot yerim, süt veririm, sütümü için. Sütümü için yani büyümeyi seçin. Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim, yumurta veririm. Yumurtamı yiyin ve büyümeyi seçin. Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin, yani büyümeyi seçin. Süt, bal,
Oo.
Tamam tamam tamam.
yumurta.
Tamam tamam fırlattı.
Ölmüyor lan.
<laughs> Tamam fırlattı. Şimdi benden sana 10 puan <laughs> yetiştiği kadar artık.
Ben de öldüm.
Ya.
Çok sağ olun.
Emirhan abi yumruk yedi.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok güzel setiniz vardı.
10 puan verdi. Müthiş bir sesin vardı Godzilla'cığım.
Bıyığımı çaldılar.
Hayran bıraktın. Koyman için.
Hem de Karaca'dan.
Çeyizden göndereceğim.
Teşekkür ederim.
Bir de
Karaca'dan geliyor.
Teşekkür ederiz.
Abla havlu falan var mı için?
<laughs> Ya çeyiz setimi gönderiyorsun lan, dur. Arkadaşlar Emirhan başladı yine boş yapmayın. Ben daha fazla boş yaptırtmadan videoyu kapatayım. Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Bizim için çok eğlenceli bir video oldu. Ve bu bölümlerin de geleceklerine... Ne diyorum lan ben? Eğer ki bu serinin de devamını istiyorsanız aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve Discord adresime gelerek aşağı açıklama kısmından sizler de videolarda rol alabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim ve izlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim çikolatalı kurabiyem. Sizi kocaman seviyorum. Gitmeden önce çok hızlı büyümeye başladık. Kanal 300 binde daha yeni 337 bin olmuşuz. Her şey için çok teşekkür ederim. Hedef 400 bin, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Like atın.